Ve şu anda maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ceza sahası önü çok kalabalık, izliyoruz. Erdi kalesinde dikkatli. Barış şimdi top ağlara gidiyor. Golü buldu Kayserispor. Gerçekten bir anda serbest vuruş kullanıldı ve Kayserispor bir sıfır öne geçiyor. Serbest vuruş kullanıldıktan sonra gol sevinci Kayserispor'da. Abdullah şimdi orta ceza sahasına doğru ve top ağlarda gol! Bobo kalecinin de hatasını iyi değerlendiriyor, yükseliyor, vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Kayserispor iki, Boluspor sıfır. kırkıncı dakika. Nobre'nin yokluğunda Bobo işte topu ağlara bu şekilde gönderdi. Bir de bu açıdan izleyelim. Serkan Yalçın ve kaleci Erdi bu topa yükselmelerine rağmen Bobo. Serkan Yalçın. Riskli paslaşmalar hata getirdi. Okay alıyor topu. Şimdi Kayserispor geliyor. Bobo vuruyor, kaleci Erdi. Şimdi orta arka tarafa doğru ve top dışarı gidiyor. Mehmet Kuruoğlu, Kibong. Ayağından biraz açıldı top Kibong. Oyun devam ediyor. Ömer Kayserispor için bir şans anı olabilir. Ömer geliyor. Ömer yerde, karar faul. Ömer yerde, karar faul. Emre Kılınç sarı kart görüyor. Suat Arslanboğa serbest vuruşun kullanılmasını istiyor. Ömer geldi. Ömer vuruyor ve direkten. Direkten. Taç Kayserispor'un. seksen dokuzuncu dakikada başladı Kayseri'de. Kadir Has Stadyumunda Kayserispor ilk yarıda bulduğu gollerle iki sıfır önde. Mehmet Eren koşuyor. Mehmet Eren yaptı ortayı. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Kayserispor durumu üç sıfır yapıyor. Mehmet Eren zor pozisyonda o topa ayak koydu ve Bobo'ya bir gol pası oldu. Bobo takımının üçüncü, kendisinin ikinci golünü karşılaşmanın seksen dokuzuncu dakikasında kaydetti. Ve doksan dakikanın son düdüğü geliyor. Suat Arslanboğa'dan maçın sonucu Kayserispor üç, Boluspor sıfır.